Ee, şimdi mesela cildimiz, herkesin cilt yapısı çok farklı ama e, bütün çoğunlukla ve çoğunlukla piyasada satılan bütün kremlerin içerisinde çok zararlı kimyasallar var.
Evet.
O zararlı kimyasallar bizim e, deri altımızdan çok hızlı bir şekilde emiliyor ve çok yoğun olarak kimyasalların vücuda girmesi özellikle ka- kadınlarda e, kansızlığa çok neden oluyor.
Hı hı.
İnanılmaz derecede kansızlık yapıyor. Çünkü e, kanın pH'ını değiştiriyor ve bu e, kimyasal maddeler kemik iliğinde biriktiği zaman kan üretimini de engelliyor.
Ya ne kadar önemli değil mi?
Evet.
Yani kilo veremiyorsanız bile kansızlık, kan değerlerinize baktırmanız gerekiyor.
Çok önemli.
Anemi çok büyük bir kilo verememe nedeni.
Şimdi şöyle, e, tabii ki şimdi ka- kansızlık aslında başlı başına bir sorun ve bizim Türkiye'de çok var e, Nur Hanım. E, e, çünkü biz Türk, yani Türk kadınları çok aşırı derecede e, temizlik malzemeleri kullanıyoruz.
Neden öyle?
E, ha, evet, temizlik malzemeleri özellikle ve özellikle çamaşır suyu, e, onun dışında kokulu e, yumuşatıcılar.
Allah Allah. Hı hı. Hı hı.
E, bunlar e, kemik kemik iliğini etkilediği için kansızlığa neden oluyor. E, üremeye de çok etkili. Yani mesela ben danışanlarıma gebe kalmayla ilgili bir problem yaşayanlara kimyasalları bıraktırmadan asla danışmanlığı almıyorum.
Hmm. Ne yazık değil mi mesela evde eve hizmet ediyoruz işte mobilyalara.
Özellikle
Evin her odasına, her bölgesine hizmet ediyoruz temizlik malzemeleriyle.
genelde genelde kadınlar e, temizliği e, şey temizlik yapmak, yani temizlik malzemelerini bırakmakta e, çok zorlanıyorlar. Onun aslında çok alternatifleri var. İşte e, bir kaya tuzunu temizlikte kullanabilirsiniz, sodayı temizlikte kullanabilirsiniz, mayi sabunu, Arap sabunu temizlikte kullanabilirsiniz.
Var tabii.
Biz temizliği çok e, yanlış algılıyoruz. Temizlik nerede lazım insana biliyor musunuz Nur Hanım?
Bedende mi?
Aşkta ve imanda.
Aşkta temizlik nasıl oluyor?
Evet. E,
Bir söyleyin yapalım. <laughs> Nasıl yapalım aşkta temizliği?
Her şeyi beklentisiz e, olacaksınız.
Tabii.
Beklentisiz olacaksınız.
Ama zaten beklentiyle girdiğin bir aşk aşk değil ki.
E, evet, evet. O da e, zamanımızda galiba zor. Yani bu iki şeyde temizliği arayacak insanlar. Biz aslında e, temizlik yaptığımızı zannediyoruz. Aslında hem ortamı çok kirlendiriyoruz hem de bedenimizi inanılmaz derecede kirlendiriyoruz. Çünkü çünkü e, günümüzde yaşayan insanların vücutları adeta bir kimyasal bombası gibi.
Doğru.
Yani kimyasal e, yük o kadar çok fazla var ki e, insan bedeninde. E, bunu arındırmak biraz zaman alıyor.
Ve ben bu zamanımızı en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. Herkese çok özel tarifleri aktarmak istiyorum buradan.
Hı hı.
Bu kimyasallar aslında bizim e, beyin fonksiyonlarımızı da bozuyor. Unutkanlığa neden oluyor, tiroide neden oluyor.
Tiroid. Hı hı.
Şimdi beyin sisi, beyin e, özellikle beyin temizliği için küpem düştü.
Hı hı.
<laughs> Unutkanlık için ne yapılır? Malzemeleri getirelim ekrana.
Yine
Küpe düşünce ne derler? Nazar mı derler?
evet. Takayım mı?
Gözü olanın gözü çıksın değil mi? <laughs>
<laughs> Yok, çıkmasın.
<laughs> Beyin sisi ve temizliği için, unutkanlık için İbn Sina'dan çok özel bir karışım.
Şimdi evet. Aslında bu bunu Peygamberimiz de tavsiye ediyor. Hadisi şerif var e, bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Şimdi beyin sisi insan vücudunda neden oluşuyor Nur Hanım? E, şimdi biraz beynimizi anlatmak istiyorum.
Evet.
E, şimdi bizim burada bıngıldak var.
Hı hı.
Yani bıngıldak bölgemiz aslında burada enerji girişleri ve çıkışları çok fazla oluyor. Mesela siz hep saç boyası kullandınız, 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 kullandınız. Burada emilim çok hızlı olduğu için yine e, e, bütün kimyasal maddeler beyin damarlarında çok hızlı bir şekilde birikiyor. Bu en önemli nedenlerden bir tanesi. İkinci olarak hareketsiz yaşam çok önemli. Ee, onun dışında stres çok önemli. Onun dışında da yanlış beslenme çok önemli. Bu kriterleri biriktirdiğiniz zaman e, beyinde algılamada problem oluyor. Ne yapacağız peki? Her gece yatmadan önce bıngıldak bölgesine ya susam yağı süreceğiz ya da ya da e, çörek otu yağı süreceğiz. E, hafızaya gerçekten çok etkili. Beyin sisini ortadan tabii çok etkili.
Çocuklara da etkili midir? Yani her akşam çocuğumun bıngıldağına
Sürebilirsiniz. Çok etkili. Ee, onun dışında eğer beyin sisini tedavi etmek istiyorsak eğer, e, kesinlikle eğer sinüslerle ilgili bir sorun yaşıyorsak, sinüslerde bir problem varsa sinüsleri tedavi etmeden beyin sisini asla tedavi edemezsiniz. Sinüsleri nasıl peki tedavi edeceğiz? Öncelikli olarak süt ve süt ürünlerini uzun bir süre bırakacaksınız. Çünkü vücutta balgam oluşturuyor. Ee, onun dışında bir yemek kaşığı çörek otu yağını bir yemek kaşığı zeytinyağıyla karıştırıp burun deliklerine damlattığınız zaman sinüslerinizin nasıl e, e, boşaldığını göreceksiniz.
çörek otuyla zeytinyağı.
Evet, çünkü burun e, nefes alıyor ya beyin. Yani nefes aslında e, oksijen demek. Mesela İbn Sina'nın reçetelerine baktığınızda şunu çok net olarak görüyorsunuz. Diyor ki e, temiz nefes soluyun diyor. Temiz hava.
Hı hı.
E, günümüz şartlarında bu çok zor.
Çok zor, doğru.
Peygamber Efendimiz Nur Hanımcığım bu mercan köşk bitkisi. E, Afrodit'in çok kullandığı bir bitki bu. E, çok kıymetli. Peygamber Efendimiz bu bitkiyle ilgili şunları söylüyor. Mercan köşk bitkisini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Nezleyi giderir diyor. Nezle sadece burunda olmuyor. Beyin nezlesi de oluyor Nur Hanım.
Öyle mi?
Evet. Ee, çok bilinen bir bitki değil ama e, Peygamber Efendimizin çok tavsiye ettiği bir bitki. Aynı zamanda koklayın diyor. Biliyorsunuz kokunun frekansı da insan bedeninde çok Aha.
Var mı kok kokulu mu? Çok böyle nane ile kekik arası bir kokusu var.
Kokuyor. Aha. Evet, evet, evet.
Hı. Ben hiç daha önce duymamıştım mercan köşk bitkisini.
Evet ama çok e, İbn Sina da çok tavsiye ediyor. Sayılamayacak kadar çok çok faydaları var. E, güzelliğin simgesinden dolayı e, Afrodit bunu kullanmış.
Hı hı.
Ölçüler yine
Ama biz tabii güzellik kategorisinden değil de burada sağlık kategorisinden kullanacağız.
evet, hem de Peygamberimizin tavsiye ettiği için kullanacağız. Mutlaka onun bir hikmeti kesinlikle vardır.
Mutlaka vardır tabii.
Ee,
Zaten her şey, bütün aklımızdaki bütün soru işaretlerin cevabı Peygamber Efendimizin hayatında var.
evet.
Sadece doğru takip etmek ve bilmek, okumak gerekiyor.
Bazen şöyle oluyor, biz e, hadis veriyoruz ya ya da Kur'an-ı Kerim'de bir ayet veriyorsunuz ya.
Hı hı.
Genelde insanlar e, şunu soruyor, hani bilimsel bir dayanağı var mı diye soruyorlar e, günümüzde.
Hı hı.
E, Kur'an-ı Kerim, bu, bilim bu, bu bugünün doğrusu Nur, Nur Hanım, yanılabilir bilim.
Hı hı.
E, çünkü geçen e, uzun zamandır antibiyotiklerin çok faydalı olduğunu biliyorduk ama bugün herkes antibiyotik kullanmaz e, diye bir şey var.
Tabii.
Ama hakikatin doğrusu hiç yanılmıyor.
E, valla siz onu tarif verirken ben çok kısa bir şey anlatacağım sevgili seyircilerimize. Çok kıymetli bir e, beslenme ve diyet uzmanı. Şimdi ismini zikretmeyeyim çünkü kendisinden izin almadığım için. E, dün dedi ki eskiden dedi çok enteresan dedi, Hacettepe mezundur kendisi. İnsanlara zayıflamak için dedi işte e, zeytinyağlı yaptırırdık. Zeytinyağın e, yağını süzdürürdük dedi. Yağ içirtmezdik insanlara. Şimdi peki yağ şat atıyoruz.
Evet.
Kaşık kaşık içiyoruz.
Evet.
Yani dediğiniz gibi tıp aslında değişen ve geliş, gelişen e, bir durumda.
Evet. Evet.
Ama Kur'an-ı Kerim
Dünya durdukça.
dünya durdukça ve indiği günden itibaren bilgiler hep aynı.
Evet, evet. Biraz evet, onu okumak ve algılamak çok önemli.
Şimdi Kur'an'da yer alan Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği e,
Kur'an-ı Kerim'de yer almıyor ama Peygamber Efendimiz tavsiye ediyor. Mercan köşk bitkisini şöyle geçiyor.
tavsiye ediyor. Peki.
Mercan köşk kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, aynı zamanda koklayın buyuruyor ve aynı zamanda nezleye iyi gelir buyuruyor.
Hı hı.
Yine bir tatlı kaşığı mercan köşk bitkisini e, koyduk demleme demliğimize. Üzerine yine kaynar su ekleyeceğiz.
Buyurun su.
Yine beş dakika, on dakika.
Şöyle yapalım bir dakika. Şunu şöyle alalım.
Tamam.
Yine demleme usulüyle beş dakika bekletiyoruz.
Evet, evet. Evet, beş dakika.
Akşam sabah ne zaman içelim bunu?
Bunu hem sabah hem akşam içebilirler. Ee, iyice demlendikten sonra isterlerse, evet, demlendikten sonra isterlerse içine nöbet şekeri, çok etkili bu, ya da bal ekleyebilirler.
Kapatıyor muyuz ağzını şöyle? Hı. Tamam.
Bal bitkilere eklendiği zaman şöyle bir özelliği var. Yani mesela biz bunu diyelim ki beyin nezlesi için kullanıyoruz ya, İçine bal koyduğunuzda o direkt nokta atışı yapıyor. Yani istenilen yere ulaştırıyor bedende bir gıdayı bal.
Öyle mi?
Evet, evet.
Ee, peki bala alerjisi olanlar nöbet şekeri kullanacaklar. Hani
Alerjisi olanlar tabii ki tavsiye edemeyiz. Ee, ama balın böyle bir özelliği var.
Peki.
E, nöbet şekeri kullanabilirler ya da sade olarak içebilirler.
Bunu ne kadar süreyle kullanacağız bu özel karışımı?
yirmi bir gün kullanacağız. yirmi bir gün boyunca kullanacağız.
Hı hı. Akşam, sabah akşam.
Sabah akşam yemeklerden e, yarım saat önce ya da üç saat sonra.
Harika. Peki e, sistemik hastalığı olanlar, ilaçları olanlar kullanabiliyor mu?
Şöyle, benim önerilerim genelde sağlıklı insanlar sağlıklarını nasıl koruyabilirler, nasıl muhafaza edebilirler?
Hı hı.
Eğer herhangi bir teşhis edilmiş hastalıkları varsa tabii ki hekime mutlaka danışmalarını ben öneririm.
Tavsiye ediyorsunuz. Peki.